Değerli milletvekilleri, dünden beri şahsıma dönük haksız ithamlar yapıldı. Ben bu kürsü masuniyeti ve burada bulunma tarafsızlığım nedeniyle buradaki görüşmelerin sükuneti açısından cevap vermedim. Ama sürekli tekrarlanıyor. E, belli ki Can Atalay unutuldu, Bekir Bozdağ üzerinden bir şey yapılıyor. Bir defa şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim. FETÖ terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen terörist başıdır. Bir terör örgütünün yöneticisi, kurucusudur, eli kanlı bir katildir. Ben bunu defalarca hem medyada söyledim hem burada söyledim. Ama iki bin on birde on üç sene önce söylenmiş bir sözü sürekli getirip benim daha sonra söylediklerimin hiçbirini yok saymak büyük bir haksızlıktır. on beş Temmuz'da da C H P'den, diğer partilerden pek çok arkadaşımızla burada bombaların altında biz her şeye rağmen burada olduğumuzu, bize düşen burada ölmektir diye milletvekilleriyle beraber meydan okuyan da bir Bekir Bozdağ var. O zaman o konuşmada var ve bu devletin içerisine sızmış bu haşhaşilerin, bu teröristlerin Türkiye Cumhuriyeti'nin yargısından, ordusundan, emniyetinden, kurumlarından ayıklanması konusunda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük bir mücadeleyi verirken en önde duran da bu kardeşinizdir. Benim yaptıklarım ortadadır. FETÖ ile mücadele konusunda ve FETÖ dahil biliyonun terör örgütlerine Türkiye'yi ve dar etme konusunda ortaya koyduğum iradenin zekatı beni bu konuda haksız yere eleştirenlere fazlasıyla yeter, artar bile. Bizim çöplüğe attığımız, çöplükte bıraktığımız şeyleri ve daha sonra da ifade ettiğim net fikirleri yok sayarak o çöplüğü karıştırıp karıştırıp getirenler sadece ellerini ve dillerini kirletirler. Ben bütün arkadaşlarımızdan istirham ediyorum. Lütfen buranın şahsiyat yapmadan bir çalışma ortamını hep beraber yapalım. Benim alnım ak, başım dik. Kim ne derse desin anayasaya, yasalara, iç tüzüğe sadakatle yoluma devam edeceğim. Beni itham ederek beni yolumdan, benim davamdan, beni bu anayasa ve yasaları uygulamaktan kimse alıkoyamaz. Bekir Bozdağ'ın hayatı doksan sekizden beri kamunun önündedir. Benim ne yaptığım ortada, her şeyde kayıt altındadır. Birkaç tane örnek alıp benim daha sonra yaptığım mücadeleyi ve bunları bu devletten ayıklamak için Yaptığım gayreti, çabayı hiç kimse yok sayamaz. Terör örgütü vasfı olmadığı dönemde herkesin söylediklerini bir çıkarırsak, yarıştırırsak neler olur? Ama biz dershanelerin kapatılmasında da, medya organlarının kapatılmasında, eğitim kurumlarının kapatılmasında, derneklerin kapatılmasında, yargının, adliyenin, emniyetin, ordunun, devletin bütün kurumlarında sızmış teröristlerin temizlenmesinde büyük bir fedakarlık yaptık. Bunları kayda geçirmek istedim bir kez daha. Artık bu konuda konuşmayacağım. İftira edenlerle hukuk önünde de ayrıca hesaplaşacağımı buradan da ifade etmek isterim. Bekir Bozdağ'ı bilen bilir. Beni C H P'li çok dostlarım var. DEM Parti'den, M H P'den, İYİ Parti'den, Saadet'ten, beni öğrenciliğimden beri tanıyanlar var. Benim hayatımın her anını bilenler var. O şahitlere de sorun, Bekir Bozdağ'ı size anlatırlar. Terör örgütleri karşısında nasıl bir tavır sahibi olduğumu size söylerler. Biz terörün de, teröristlerin de, terör örgütlerinin de Amerika'nın kucağında oturup bu memlekete meydan okuyan herkesin de karşısındayız, karşısında olmaya devam edeceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah yeni bir açıklamaya beni mecbur bırakmazsınız. Şimdi